Of, bir türlü alışamadım ya. Oğlum Skype kullanıyorduk, o da gitti ya.
Ha, direkt ana sayfada toksik karakterleri <laughs> gördüğüm ilk videoya tıkladım. Gel sen de izle.
Ben burada izliyorum ya zaten.
Ya şu kulaklıkta gacır gucur arkadaş ya. Bir alışamadım.
Benim koltuk nasıl?
Lan o kadar kötü de kulaklık değil ama gacır gucur ediyor ya.
Parası da güzel ama.
Ya lan o fiyat performans bu.
Aynen, çok güzel performans.
Aynen performans. Üzerimize deniyorlar patır patır.
Performans.
<laughs> Hazır video başladı.
Kutsal su kimde?
Şey bırak.
Bende.
Tamam, kutsal suyu gel vurman lazım. Düzgün
Hadi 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 oğlum, sana güveniyoruz. Hayır lan. Hayır sen yapacaksın.
Geliyor.
Bu geliyormuş. Bu görevi sen yapıyorsun.
Hadi bırak.
Burak hadi git vur, içeri gir. İçeri gir.
Jumpscare mi yemem lazım?
<laughs> Hayır hayır, jumpscare yok.
Evet. Vur suratına.
Oğlum bak kaç kere
Gir vur suratına.
Oğlum biz bunları izliyoruz da <laughs> adamların kulağını sağır ediyoruz ha şu anda.
Sesi kızın. Sen sesi kız.
Nasıl yani?
Videonun sesi kısılıyor yani ok tuşlarıyla aşağı yukarı.
Oğlum onunla uğraşmaya ne gerek lan? Gözüm de görmüyor arkadaş. Gecenin bir yarısı anasını satayım.
Çay istiyor mu?
Şöyle herhalde şu mikrofonu bir de sağa sola vurmasam var ya.
Çay koyayım mı?
Çay mı?
He.
Sen bana su ver ya. Su can.
Kutsal damacana izledik. Yap şunu artık.
Murat Gil'in dalından doğdu. Gelsene lan. Ananı sikeyim. Abi.
Oğlum gir şu içeri, gir yap şu
Abi dur bir kalbimin ritmi azalsın.
<laughs>
Sokarım böyle oyun anasına. Ben kutsal su falan kullanmıyorum. Alın siz bunu.
Hadi oğlum yapabilirsin bak.
Ver bakayım.
Al bakayım benim su aygırı kardeşim.
Laf etme lan.
Su azmanı.
Şu mikrofonu da bir uzaklaştıralım. Gacır gucur ya.
Şu anda ne yaptığımızı hiç bilmiyorum biliyor musun?
Sen mi ben mi?
Gündelik yaşamımdan kopmadım lan ben. Ben gündelik hayatımda da böyle getir götür yapıyorum, çay içiyorum. Arada sırada GTA 5 oynuyor. Oynayamıyorum daha da. Ben azıcık uyuyorum.
Bak bugün bütün... Hadi 1, 2, 3 fırla.
Hadi yapacağım bak geliyor.
Geliyor. Hazır ol.
<laughs> Uyuyor mu lan?
Oyuna bak oyuna.
Bakıyorum.
Geliyor, hazır ol. Hazır ol. Gözünü kapatma, hedefi görmen lazım.
Görüyorum, sol gözüm açık.
İzleyebiliyor muyum?
Kimi?
Biraz ilerle ilerle.
Maç özeti mi?
Aha.
İzle izle.
Hayır ya, YouTube'a koyuyorlar ya.
Yok oğlum izleyemezsin. Sonuçta paylaşan yayıncı kuruluş. Oğlum arkadan da vantilatör iyi vurdu lan, serin serin var ya.
Sesi de yok ya oğlum. Alkol ve tütün ürünleri sağlığınızı tehlikeye atmaktadır. Lütfen kullanmayın.
Sana ne lan? Aynısı paketin üstünde de yazıyor. Sana ne?
Hayır lan öyle değil.
<laughs>
Çoluk çocuk izliyordur. Özenmesinler.
Hareket et oğlum.
Neymiş?
Fazla bozma da oğlum. YouTube'a kesit falan atarız buraları.
<laughs> Tamam.
Tabii kuruk bizi öpmezse.
Sik gibi ne duruyorsun orada?
Dolaşaydık bari.
Sik gibi ne duruyorsun orada?
Keşke Marcel'i çok bak.
Abi gelen bu. Aa geliyor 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 geliyor.
Geliyor geliyor.
Hazır ol.
<coughs>
Dur dur. Fuck you. Fuck you.
Take him. Touch him. Hazır ol. Kışkırttık biz onu. İki adım at öne ya.
Ya yürüsene oğlum. Bir dolaş evin içinde ya.
Sen dolaşma.
Orada koruma aletleri de var. Git onların yanına. Bak geliyor, hadi çabuk.
Geliyor, çabuk çabuk.
Koş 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 çabuk.
Çık çabuk.
Allah'ım yardım et. Ananı.
Oğlum hareket et ki
Küfürbaz Haydo gibi kaldı lan. Baboli. Ananı s**leri kaldı. <laughs>
Küfürbaz Haydo izleyelim mi?
tetiklensin amına koyayım.
Ya ne alakası var abi, hareket et.
Sonrakini izleriz.
Geldi karşıda uyuma.
Geldi geldi.
Helal lan. Helal lan.
Açın kapıyı. Amına koydum.
Tamamen ruh halime bağlı.
Bence bir de Küfürbaz Haydo izleyelim.
İzleriz, bakarız.
<laughs>
Ananı sikeyim oyun ya.
Tamam.
Toksik. Toksik. Tukan abi.
Abi bize kasa topla.
<laughs> Oğlum toksiklere rap yaptırmış ya. Toksik sesleriyle kendi söylüyor.
Hangisi?
Ne?
Hangisi?
Toksikleyin Tukan abi bize kasa topla yapıyorlar.
<laughs> Bunun şeyi vardı, World War T. O da güzeldi.
O neydi lan?
Zombili bir oyun.
Ha, toksiklerle savaş.
Ha. Toksikler şu yapıyordu ya. Tukan abi.
Yukarıdan el bombası falan atıyordu.
Ha. Anam. Anam. Kikin cahili çıktım ben ya.
Bilmediğin boku git mektebinde oku demişler.
Hangi mektep? Şimdi öyle bir problem de var.
Altına yazayım ya. Yayında izledim helal et yazayım. <laughs> Yazalım değil mi?
Hmm. <laughs> Bari kanalın Gmail'inden yaz lan. 20 milyon tane kanalımız oldu. Şaka. Şu anda 2 var. 2 kişi var. <laughs> Oğlum onlar kim lan? Ben izlemiyorsam, sen izlemiyorsan kim? Keyfine düşkün SA. O da benim zaten. Oğlum insan bir AS yazar. Ayıp lan.
Aleykümselam aleykümselam.
Ayıp lan.
Yayında izledim helal et yazdım. <laughs>